Arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde dinamik resim eklemeyi göreceğiz. Tabii ki eğitimimiz içerisinde klasörden resim eklemeyi, hücre içi ve hücre üstü olmak üzere, başka sayfadan bulunan tabloda veri almayı ve bu aldığımız veriye göre de buradaki bulunan tablodaki resimleri ana sayfamıza bu şekilde dinamik bir şekilde çağırmayı göreceğiz. Önce resim klasörde resim çekmeyi görelim. Burada ekle bölümüne geliyoruz. Hücrelerin hücre içi resim ekle, hücre üzerine resim ekle. Önce hücre üstüne resim ekleme görelim. Çünkü bizim konumuzun dışında kalacağı için önce bunu bir görelim. Burada göz at. Daha önceden seçtiğim bir klasörüm içerisinde bulunan resmi işaretliyorum. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi bu hücre üstü oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu silelim. Şimdi hücre içine girelim. Zaman kaybetmeden. Tekrar ekle bölümüne giriyoruz. Hücre içi resim ekle diyoruz. Aynı resmi seçelim. Hücrenin büyüklüğüne göre hücrenin içerisine bu resmi yerleştirecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve klasör resim almak bu şekilde. Ben gördüğünüz bu resimleri altı tane resim koydum ve sıra numarası verdim. Ve her resme işte değişik isim verdim. Etkisini gör diye yazdım. Pratiklik olsun diye, daha rahat anlatabileyim diye. Bunu da bir silelim. Şimdi e, bu sayfada bulunan verileri ana sayfaya nasıl alacağız? Arkadaşlar, bu resimleri sıra numarasına göre çekeceğim için bu sıra numarası bulunan bu tablodaki e, A bloğunda bulunan, A sütununda bulunan e, sayıları ana sayfada bulunan buraya çekeceğiz. Şu yukarıda gördüğümüz gibi önce bu yukarıyı satırı gizli yapalım. Önceki kafamız karışmasın. Buraya geliyoruz. Veri bölümünden veri doğru, doğrulamayı seçiyoruz. Kural ekle diyoruz. Bu bize gerek yok. Açık liste aralığa göre diyoruz. Hangi aralığa göre, hangi listeye göre diyor bize soruyor. Diyoruz ki A birde bulunan A, A sayfa birden pardon sayfa birde bulunan A ikiden A ona kadar bölümünü Veri bana getir. Bir tanesine renk verelim. Yeşillik olsun diye. Tamam, bitti diyoruz. Burayı kapatalım. Gelelim ana sayfamıza. Gördüğünüz gibi verilerimiz geldi. Biz bu veriye göre şimdi buraya resim çekeceğiz. Önce düşey arayla çekelim. Sonra da indis formülüyle çekeriz. Eşittir diyoruz. Düşeyara A beşte bulunan A beşte bulunan değere göre, sıra numarasına göre sayfa bire git, bu tablodaki bu, bu tabloyu al tablonun içerisinden. Yani bu tabloyu seç, yani daha doğrusu seç diyoruz. Ve diyoruz ikinci sütunda bulunanları al gel diyoruz. Yani benim seçtiğimin sıra numarasına göre ikinci sütunda bulunanı al gel diyoruz. Buraya iki yazıyoruz ve parantezimizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi resmimiz geldi. Bir de bu resim, iki cami geldi, üç bu geldi, dört resimlerimiz bu şekilde geldi arkadaşlar. Diğer yandaki e, adı ve etkisi dediğimiz bunları da çağırmak istiyorsak ne yapıyoruz? Ona da aynı şekilde kaçıncı formülü uygulayabiliriz ya da böyle çektiğimiz bozuluyor çünkü e, sabitlemediğimiz için şöyle yapabiliriz ama kopyalayalım burayı. Biraz uyanıklık yapalım. Buraya gelelim. Tekrar eşittir diyelim. Deminkini yapıştıralım. Kaçıncı ad üçüncü sütundaydı. üç yazalım. Etkisi kaçıncı sütundaydı? Bu da dördüncü sütundaydı. Dördüncü sütunu yazalım. Bitti. Gül ve sevgi. Bakın. Şimdi ikiye bakalım. Cami ibadet diyor. üç Excel eğitim diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii yazıları büyütürsünüz, küçültürsünüz. Burada kalınlaştırırsınız. Şimdi düşeyara, düşeyara'ya yaptık. İndis ve kaçıncı formüle de aynı resmi getirelim. Burada işlem yapalım. Eşittir. İndis B ikiden B ona kadar bulunan, tabi bunu sabitlememiz gerekiyor. Sabitlemesek Sabitlemezsek sıkıntı yapar. Mutlaka sabitlememiz gerekiyor. Evet. Neye göre alacağız? Kaçıncı sütuna göre alacağız? Diyoruz. Kaçıncı? Arkadaşlar A beş, yani buradaki değere göre diyeceğiz. Buna da aynı şekilde buradaki değere göre tabi dolar işaretimizi koyalım. Birinci sayfamıza bulunan A sütunundan A ikiden A ona kadar ki değerlere göre değerlere göre tabii ki gene sabitleyelim. Sabitlere göre tam eşleşme yapalım. Parantezimizi kapatalım. Kaç sütunda arayacağız? Bir sütunda arayacağız. Tekrar parantezi de kapatalım. Gördüğünüz gibi buradaki değere göre birinci sayfamızdaki resmin sırasına göre getiriyor arkadaşlar. İndis ve kaçıncı formülü bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer başka derslerde görüşmek üzere. İyi günler diler. Kanalıma takip etmek açısından abone olmanızı rica ederim. İyi günler.